Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Modanın nabzını tutmaya birbirinden şık, kaliteli, rahat ürünler sunan bir markayla devam ediyoruz. Marka yöneticisi Merve Aslan'la gerçekleştirdiğim sohbet şimdi Lifestyle ekranlarında. Hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Sohbetimize ilk olarak sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii başlayabiliriz. Merve Aslan ben. John Frank markamızda marka yöneticisi olarak çalışıyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi ve F I T Üniversitelerinin Tekstil Geliştirme ve Pazarlama bölümünden mezunum. iki bin on iki yılında John Frank markamızı kurmaya karar verdik. Ee, Kategori olarak erkek iç giyim ve çorap kategorisinden başlamayı planlamıştık ve bu şekilde de akışla devam etti. Ee, sektörde renkli iç giyimlerin az olduğunu düşünüyorduk. Daha eğlenceli erkeklere ürünleri sunabilmek için John Frank markamızla başladık. Markamızın çatısının altında e, oldukça çeşitli ürünler sunuyoruz aslında.
Hı hı.
Erkek ve e, bayan giyim ve iç giyim e, grupları yer alıyor.
Hı hı.
E, erkek ürünlerinde e, loungewear adı altındaki ev rahat giyim, mayo şort gruplarımız, tişört gruplarımız var.
Hı hı.
E, bayan koleksiyonlarımızda da spor taytları, e, yine ev rahat giyim ve iç giyim çorap koleksiyonumuz var.
Hı hı.
Tasarımlarımızı oluştururken e, ilham aldığımız birçok kaynak oluyor.
Hı hı.
Birçok e, markanın ve tasarımcıların yaptığı gibi biz de doğadan, günlük hayatımızdan, tarihten, e, yeri geliyor müzedeki bir objeden bile ilham alabiliyoruz.
Hı hı.
Ve bütün aldığımız bu e, kaynaklarla birlikte hayal gücümüzle de bunları birleştirerek e, koleksiyonlarımızı tasarlıyoruz ve sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki burada e, koleksiyonu e, etkileyen birçok faktör de oluyor. Bu sosyal medya olabiliyor zaman zaman, günlük mevzular olabiliyor ya da günlük rutinler olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz özellikle insanların günlük hayatındaki rutinleri koleksiyonlarımıza çok taşıyoruz. En çok talep gören ürün grubumuz aslında artık bayağı bir çeşitlendi ama yine de söylemek gerekirse erkek iç giyim ve e, mayo şort grubumuz diyebiliriz. Ama bunun yanında şu an e, hızla satışlarını da gördüğümüz erkek ve bayan e, loungewear adı altındaki rahat giyimimiz.
Peki kumaş tercihlerinizi de merak ediyorum. Ürün kaliteniz hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Evet, John Frank için tasarımla birlikte e, kalite de çok önemli. E, kalitelerimizde biz iplikten en son konfeksiyon aşamasına gelene kadar çok ciddi bir e, çalışma var arkasında. Hı hı. E, hem Ar-Ge süreçlerimizde hı hı. hem de e, tasarımsal olarak e, ürünün son kullanımına uyumu ve e, kumaşın teknik özelliklerinin birbirine örtüşmesi bizim için çok önemli. Hı hı. Ee, biz doğal elyaf ağırlıklı çalışan bir firmayız. Doğal elyaf derken örnek olarak e, pamuk ve modal karışımlar ağırlıklı.
Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.